Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ethem Ali. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Turkcell bedava internet nasıl yaparsınız bunu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle dergilik uygulamasını indiriyorsunuz. İndirmeyenler için ben açıklama kısmına linki koyacağım. İndirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Telefon numaranız vesaire. Uygulamanın açılmasını bekliyoruz. Açıldıktan sonra ayda sadece bir kere hakkımız oluyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi benim hediyem de geldi. Ayda sadece bir kere hakkınız oluyor. Giriyorsunuz, dergi kısmına geliyorsunuz. Buradan ücretsiz yayınlara geliyorsunuz. Ücretsiz yayınları açıyorsunuz. Buradan herhangi bir tanesini indiriyorsunuz. Şu şekilde oku diyorsunuz. Buradan indirilmesini bekliyorsunuz. Bu turuncu şey dolmasını bekliyorsunuz. Dolduktan sonra sayfaları sağa sola çeviriyorsunuz. Okuyormuş gibi yapıyorsunuz. Sonra geri çıkıyorsunuz. Geri çıkıyorsunuz. Mesela ben şuradan indirdiklerimden bir tanesini göstereyim. Oku diyorsunuz. Bu şekilde böyle sağa sola çeviriyorsunuz. Sağa sola çeviriyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Ayda sadece bir kere hakkınız oluyor. Uygulamaya giriyorsunuz. Bir tane ücretsiz dergilerden birisini indiriyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi benim az önce kampanyam zaten hakkıma geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Tebrikler, Salla Kazan ikinci hediye kampanyası kapsamında üzerinde dergi ve gazetenin yer aldığı dergiden günlük her yerine yüz dakika kazandınız diyor. Arkadaşlar bu dakika oluyor, internet oluyor ama genelde internet oluyor. bir gigabayt internet geliyor. Kampanya bu şekildeydi. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.